Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Gönül Kürsüsü'nün bugünkü konusu Allah'a kul olmak. Cenab-ı Hak Ahzab suresi yetmiş ila yetmiş birinci ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezîne âmenüttegullâhe ve gûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse muhakkak büyük bir başarıya ulaşmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Men ehabbe liqa'allahi ehabballahu liqa'ehu ve men kerihe liqa'allahi kerihallahu liqa'ehu. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah da o kimseye kavuşmayı arzu eder. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da o kimseye kavuşmaktan hoşlanmaz. Bugünün fetvası ahir zaman ne demektir? Biz ahir zamanda mı yaşıyoruz? Ahir zaman dünya hayatının kıyamet kopmadan önceki son zaman dilimi anlamında kullanılan bir kavramdır. İslam inancına göre alemin başlangıcı olduğu gibi sonu da vardır. Ancak bu sonun ne zaman gerçekleşeceğini bilmek insanın bilgisi dahilinde değildir. Diğer taraftan Hazreti Peygamber'den sonra elçi gönderilmeyeceği için ona ahir zaman peygamberi, ümmetine de ahir zaman ümmeti denmiştir. Bu anlamda biz ahir zamanda yaşıyoruz diyebiliriz. Bugünün duası. Allah'ım, her işimin koruyucusu olan dinim ile beni ıslah eyle. Kurtuluşa erdir, içinde yaşadığım geçimimi sağladığım dünyamı benim için ıslah eyle, hayırlı kıl. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.